Bu Boswellia. Boswellia bildiğimiz günlük sakız ağacı gibi bir ağaç. Ağacın gövdesini ilkbaharda böyle çizerler veya keserler. Yani gövdesini kesmezler, kabuğunu. Oradan akan reçine, sakız gibi toplanır. Destilasyonla elde edilen ekstraktından damla, draje, hap yapılır. Türkiye'de ilk üreten benim Boswellia. Almanya'nın Frankfurt şehrinde Frankfurt Üniversitesi'nin Farmakoloji Enstitüsü bununla yapmış olduğu klinik araştırmalarda kortizondan daha etkili bir enflamatör, yani iltihap önleyici olduğunu belgelemiştir. İltihapları önlüyor. Yine Almanya'nın Tübingen şehrinde bununla ilgili yapılan klinik araştırmasında romatoid artrit, iltihaplı romatizmayı yok ediyor. Yine bununla ilgili yapılan klinik araştırmada bronşiyal astımı, pro, iyi huylu prostat büyümesini, beyincik iltihaplanması, omurilik, her türlü iltihabi hastalık, ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn'u iyileştirdi. İsteyen girebilir, Google'dan görebilir. Yüzlerce klinik araştırması var.
Ne şekilde kullanılıyor peki hocam?
Bu akgünlük damıtılarak elde edilen ekstraktından biz kapsüller üretiyoruz.
Kapsüle.
Evet. Günde üç dört defa ikişer tane alabilir kişi, üç alabilir ağır vakalarda. Bu vücudu temizler, arıtır. Her türlü iltihabi, iltihabi hastalıkların sebebi mikrobik olmayan iltihabi hastalıklar var. Bağırsak florasının bozulması nedeniyle mantarlardan dolayı e, karaciğer yeterli ve kaliteli yağlandığı için elangaz, dastoraz isimli enzimleri az salgılar. Lipoksijinaz enzimi fazla salgılanır. Lipoksijinaz da normal olarak omega üç, altı, dokuz doymamış yağ asitleri hormona dönüşmesi gerekirken bu lipoksijinaz denen enzim omega üç, altı, dokuzu hormon yerine toksik maddeye dönüştürür. Lökotrin. Bağışıklık sistemi bunu mikrop gibi algılar, ona karşı savaş ilan eder. Sürekli savaşır savaşır, sürekli iltihap, sürekli iltihap. Böylece ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, romatoid, artrit, efendim bronşiyal astım, e, badem, e, omurilik iltihaplanması, bir sürü iltihabik hastalıklar. Yani kortizonun kullanıldığı her yerde kullanılır. Kortizon gibi yan etkisi yok. Tamamen doğal. Kortizonun yan etkisi çok büyük olduğu için kemikleri eritir, hafızayı zayıflatır, deriyi inceltir, yüzün şeklini bozar, moğol, moğol yüz dediğim yüz oluşur. Mesela mesela yan etkisi çok büyük. Bu nedenle kortizon tehlikeli. Oysa Boswellia hiçbir akgünlük Türkçesi. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Uzun süre kullanılabilir. Yan etkisi yok. Bu her türlü bağırsak rahatsızlarına, etkili. Çünkü bağırsak rahatsızlıkları, alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon gibi birçok hastalığı bağırsaklar bozulduğu zaman buradaki mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler karaciğer arıtamazsa toksik madde beyine etkiler, cildi etkiler, bütün organları, hastalıkları tetikler. Bağırsakları ve karaciğeri tedavi etmedikçe hiçbir hastalığı tedavi edemezsiniz. Kökten çözüm olması gerekir. <clears throat> Bunun için de kişide gastrit varsa tonik, bağırsaklarında mantar varsa aloe vera, evet. Şimdi atopik ekzeması varsa hamamelis, ülseratif kolit, kolit, romatoid artrit gibi rahatsızlığı varsa boswellia, yani hastalığa uygun ürünlerle her türlü rahatsızlığın iyileşmesi.